Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yöresel bir tarif paylaşacağız. Ankara dolması. Ama isterseniz önce malzemelerde neler var onları öğrenelim. 18-20 adet dolma biberi, 300 gram kuzu kıyma, 2 adet kuru soğan, 1,5 çay bardağı pilavlık bulgur, 1,5 çay bardağı pirinç, 1 çorba kaşığı domates salçası, 1 çorba kaşığı kuru nane, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 çay bardağı ayçiçek yağı ve 3 su bardağı et suyu ya da su. Üzeri için domates. Malzeme listesinden sonra soğanlarımızı ince doğrayarak işlemlerimize başlıyoruz. Evet. Artık kavurmak için ateşin yanına geçelim. Tencereyi ateşe yerleştirdik. Şimdi yağımızın tümünü tencereye bırakıyoruz. Biraz ısındıktan sonra soğanı ilave ediyoruz. Ankara dolmasının özelliği malzemelerin etli olmasına rağmen kavrularak doldurulması. Soğan kavrulurken zamandan kazanalım, biberleri oyalım. Biberleri nasıl oyacağımızı bir kez daha gösterelim. Baş parmağımızı batırarak kenarları zedelemeden çıkartıyoruz ve tohumları silkiyoruz. Tabii biberlerimizi yıkadık. Bunu söylemeye gerek yok. Evet, soğanlar yumuşamaya başladı. Evet, şimdi bulguru ve pirinci birlikte yıkadık. İlave ediyoruz. Şöyle bir 5 dakika kadar soğanla kavuruyoruz.
Evet, pirinç ve bulgur kıvama geldi. Nasıl anlıyoruz? Tane tane kendini gösteriyor. Şimdi salçayı ilave ediyoruz. Yöresel tarifte sadece domates salçası kullanılır. Fakat eğer değişik bir lezzet arıyorsanız biber salçası da yarı yarıya kullanabilirsiniz. 3-4 dakika kavuruyoruz. Salçayı da kavurduktan sonra tuzu, karabiberi ve kuru naneyi ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ateşi kapatıyoruz. Tamamen soğuması için bekliyoruz. Evet, malzemelerimizi kavurduk ama dikkat ettiyseniz kıymamızı kavurmadık. Kıymamızı soğuttuğumuz malzemeye ilave ediyoruz. Soğumuş olması çok önemli. Tamamen karışana kadar çeviriyoruz. Evet. Biberleri hazırladığımız içi dolduruyoruz ama yarısına kadar dolduruyoruz. Fark ettiyseniz hiç su kullanmadık. Bunlar şişecek ve tane tane olacak. Su kullanmamızın sebebi bu. Bakın gevşek. Evet, şimdi son olarak üzerlerine domates kapatıyoruz. Özellikle domates kapatıyoruz. Biber sapı değil, geleneksel tarif bu. Tencereyi ateşe yerleştirdik. Önce hızlı ateşe. Şimdi ilk ve son olarak suyumuzu koyuyoruz. Bu yöntem dediğimiz gibi tane tane dolma için çok güzel bir yöntem. Şöyle 3 bardağı su bardağı kadar et suyu ve kapatıyoruz. Kaynayınca kısacağız. Kaynama noktasına geldi. Ateşi kısıyoruz. 25-30 dakika daha pişirmeye devam ediyoruz. Artık dolmayı kapatalım. 15 dakika sonra servise sunabiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde dolma sevdalılarına hitap edecek, güzel Ankara'yı hatırlatan lezzetli bir dolma tarifi paylaştık. Ankara dolması. Artık siz bilirsiniz. Deneyin demiyorum çünkü o kadar cezbedici ki. Şimdiden afiyet olsun.